Bugün size ileri seviye fizik soru türlerini göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, soruyu bir okuyayım size. İçi dolu K konisinin yere yaptığı basınç P olarak tanımlanıyor. Bakın bu şeklin yere yaptığı basınç P. Sonra bu şekli tam ortadan keserek iki tane koni elde ediyoruz. Bakın bir kesik koni elde ediyorum. Bir tane de koninin normal küçüğü elde ediyorum. Bu koninin yere yaptığı basıncı PL ile tanımlıyor. Bu koninin yere yaptığı basıncı da PM ile tanımlıyor. Bize sorulan soru nedir? PL ve PM'nin kaç P olacağı soruluyor. Şimdi arkadaşlar, katı basınçlarını biz nasıl buluyorduk? Ana formülümüz neydi? P eşittir G bölü S ile buluyorduk. Şimdi burada beni ilgilendiren nedir arkadaşlar? Şimdi bu şeklin yüzeyini biliyorum. Bir önceki şekle benziyor. Ama bu şeklin yüzeyini bilmiyorum. Artı bir de bana neler lazım? Ağırlıklar lazım. Şimdi burada bunu çözebilmemiz için bazı kuralları bilmemiz gerekiyor matematikten. Nedir bu kurallar? Bakın. Bir tane koni alayım size. Bu koninin tam ortadan bölelim. Tam ortadan böldüğümüz zaman arkadaşlar ne olur? Bir benzer üçgen elde edersiniz. Bakın burası 2R ise burası ne olur? 1R meydana gelir. Şimdi burası R, burası 2R. Bir kesik koninin, yani kesik demeyelim de bir koninin hacmi nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü neydi? 3'tü. 3'leri falan düşünmeyelim. Yani nedir? Taban alanı çarpı yüksekliktir. O zaman ben bütün koninin hacmini bulmak istersem ne yaparım arkadaşlar? Bakın bu yükseklikler de h'tır tam ortadan böldüğüm için. Taban alanı kaç bunun? 4. Yüksekliği kaç? 2. O zaman bütün hacim ne eder arkadaşlar? Bakın toplam hacim ne eder? 8 hacim eder. Peki şu küçük hacmi nasıl bulurum? Taban kaçtır? 1. Yükseklik 1. O zaman şu parçanın hacmi nedir arkadaşlar? V'dir. O zaman ben ne yaptım matematiği kullanarak? Şuranın hacminin 1V olduğunu, bütün hacim 8'di. Buranın hacminin 7V olduğunu gördüm arkadaşlar. Peki hacim demek ne demektir arkadaşlar? Ağırlık demektir. O zaman burası da nedir? 7G ağırlığındadır. O zaman sorumuza dönelim. Bakın soru çok kolay hale geldi arkadaşlar şu anda. O zaman ben bütün parçamın ağırlığını 8G kabul edersem şu kesik olan parçam G ağırlığındadır. Şu kesik koninin kaç ağırlığındadır arkadaşlar? 7G ağırlığındadır. Peki şu tabanı ne kabul edeyim? Tabanı 2R kabul edersem buradan dolayı. Bu taban nedir arkadaşlar? 4S ise dolayısıyla bu da 4S'tir. Peki şurası ne kabul edilmişti biraz şurada kestiğimde? R'ydi. O zaman şu parça nedir? S'dir. Hemen P bağlamasını yapalım. P neydi arkadaşlar? Ağırlık bölü yüzeydi. Bakın ne çıktı buradan? P'nin 2G bölü S olduğunu gördük. Demek ki P demek 2 bölü S demek. Bunu aldık, kutuladık.
Bunun basıncını bulalım. PL'yi buluyorum. Ağırlık ne kadar? 7G. Taban alanı ne kadar? 4S. Arkadaşlar biz ne bulmuştuk? P'yi 2G bölü S bulmuştuk. Yani G bölü S nedir? P bölü 2'dir. Şuraya P bölü 2 yazarsanız ne çıkar arkadaşlar? P bölü 2 yazıyorum. Ne çıkar? 7P bölü 8 çıkar. M'nin yaptığı basıncı bulalım arkadaşlar. Ağırlık ne kadar? G. Yere dayanma alanı ne kadar? S. Biz burada ne bulduk G bölü S'yi? 2'yi şu karşıya atarsak P bölü 2 bulduk. O zaman M'nin yere yaptığı basınç nedir arkadaşlar? P bölü 2'dir. Diğer özel sorumuza geçelim arkadaşlar. Bu da çok düşünce gerektiren bir sorudur. Çoğu öğrencinin takıldığı soruların başında gelir. Bakın özdeş 3 tane kabımız var arkadaşlar. Bakın içinde bölmeler de var. Şöyle bölmeler var. Hepsi özdeş arkadaşlar. İçindeki ayrıtlar falan hepsi özdeş. Bu 3 tane KLM kabına debileri eşit olan vanalardan sıvılar boşaltılıyor. Su mesela boşaltılıyor. Bu kapların dolma süreleri ilişkisi soruluyor bize. İşte nedir? TK, TL, TM ilişkisi soruluyor. Şimdi arkadaşlar kaplarımız özdeş olduğuna göre, debiler de aynı olduğuna göre çoğu öğrencinin verdiği cevap nedir burada? Denir ki aynı sürede dolar. Tabii büyük bir hata olur burada. Bakın gelin çözelim bunu. Bu vanayı boşaltmaya başladığımız zaman ne olur? Burası dolar. Dolar. Sonra sıvı buradan aşağı akar. Burası dolar. Ve komple dolması sağlanır. Peki burası ne oldu? T sürede dolsun mu arkadaşlar? Okeyledik. Geldik buraya. Şu vana nereye doldurur arkadaşlar? Sıvıyı şuraya doldurur. Sonra şu yan taraf dolar. Sıvı buraya akarak şuraya doldurur ve komple bir dolma sağlanır. Bu da ne kadar sürede doldu arkadaşlar? T sürede doldu. Geldik buraya. Bakın çok dikkat edin. Sıvı indi aşağı, şurayı dolduruyor. Bakın dolduruyor. Dolduruyor. Bakın şurada bir sorun çıkmaya başlar arkadaşlar. Oradaki sorun nedir? Orada bir sorunumuz var. Nedir? Burada arkadaşlar ne oldu? Bir gaz sıkıştı. Gaz sıkıştı. Gaz sıkıştığı için ne yapacak sıvımız? Oraya dolduramayacak. Şu yan tarafa geçerek şuraya dolduracak. Peki ne gördük biz burada? Burada toplam hacimden daha az bir doldurma oldu. O zaman sürem ne oldu arkadaşlar? T'den ne oldu? Daha küçük oldu. Eşit bu hacimlerle bu hacimler aynı olduğu için süreler aynı oldu. Burada daha az bölgeyi doldurduğum için süre ne oldu arkadaşlar? Daha az oldu. O zaman ilişki nedir? TK eşittir TL. TM bunlardan nedir arkadaşlar? Daha küçük olmak zorundadır.
Geldik diğer özel bir sorumuza arkadaşlar. Bakın. Kesiti şekildeki gibi olan koniye bir bardak su koyduğumuzda sıvı basıncı P oluyor. Yani ben buraya su koyuyorum arkadaşlar. Sıvım H kadar yükseliyor. Sıvım H kadar yükseldiği zaman şu tabandaki noktaya yaptığı basınç P oluyormuş. Ve bana diyor ki kaç bardak su daha koyarsak basıncımız P, 3P olur diyor. Şimdi arkadaşlar bir bardak koyduğumuzda H yüksekliği sağladı, P oldu. Şimdi ben bir bardak daha koyarsam yükseklik 2H olmaz ki, 2P diyelim. Peki ne kadar koyacağım? Orada yine bir karışıklık açığa çıkabilir. Peki yine nereden yararlanacağız arkadaşlar? Yine bir matematikten yardım alacağız. Nedir yardımımız? Şudur. Yine bir konuya geçelim arkadaşlar. Biraz önceki anlattığım örnekteki mantıktır bu. Bu konuyu size 3 parçaya böleyim. Yani burada 3 parçaya bölerek benzer üçgenlikleri kullanıyorum. Mesela burası R, burası 2R, burası 3R kabul edelim. H ve H'lar yazalım. Şimdi arkadaşlar burayı hızlı yaparsak. Şuranın hacmini bulursanız nedir? Taban çarpı yükseklikten pi r kare çarpı h'tan, yani pi r kare çarpı h'ı ben V kabul ediyorum. Yani buranın hacmi nedir arkadaşlar? V'dir. Şuranın hacmi nedir arkadaşlar? Şu hacmi bulacağım. Taban alanı nedir? 4. Yükseklik kaç? 2. 4 pi r kare çarpı 4 pi r kare çarpı h 2h kaçı verir arkadaşlar bize? 8V verir. Yeniden söylüyorum, 4 pi r kare çarpı 2h 8. O zaman bu hacim 8V olduğuna göre buraya ne kaldı? 7V kaldı. Devam ediyorum. Bütün hacmi bulacağım. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Taban alanı kaç? 9 pi r kare. Yükseklik kaç? 3. Çarptığımız zaman ne çıktı arkadaşlar burası? 27 pi r kare. Yani bu da nedir? 27 hacimi verir bana. Burası 1 hacim, burası 7 hacim. Etti 8. O zaman buraya kalan hacim nedir arkadaşlar? 19V'lik bir hacim kalmıştır. Demek ki benim kabım V7V 19V olarak gidiyor. Yani kısaca ben bu kaba bir bardak su koyduğumda yükseklik H oluyordu ve P basıncını mı veriyordu? Eğer ben buna üzerine 7 bardak daha koyarsam arkadaşlar yüksekliğim ne olur? 1 H daha artar, basınç 2P olur. Eğer ben şu hacmin üzerine, şurada zaten sıvım var, 26 bardak daha sıvı koyarsam, 26 bardak daha sıvı koyarsam arkadaşlar ne olur? 3 yazalım buraya. 26 bardak daha koyarsam basıncımız ne olur? 3P olur arkadaşlar. Bana ne sordu? 3P'lik basıncı elde etmek istedi. O zaman cevabımızın ne olması gerekiyor? Bunun üzerine 26 bardak ne koymalıyız? Su koyarsak basıncımız 3P olur arkadaşlar. Geldik diğer özel sorumuza.
Bakın bir kabımız var. Kapta 3M kütleli bir sıvı ile M kütleli sıvı karışmayacak şekilde dengede duruyorlar. Yükseklikleri H2 ve H1 olarak tanımlanmış. H1 ve H2 oranı bize tanımlanmamış. Ve diyor ki K'daki L'deki basıncı bul diyor. Şimdi arkadaşlar biz sıvı basınçlarımızı nasıl buluyorduk? HDG'lerle buluyorduk. Şimdi dikkat ederseniz yer çekimi zaten her yerde aynı. Dikkat ederseniz sıvının yüksekliği belli değil. Sıvının yoğunluğu belli değil. Ben şimdi normalde buradan nereden geçmem gerekiyordu? D eşittir MV'den. Kütle belli. Eğer yüksekliği bulabilseydim yoğunluğa geçer basıncı kullanırdım. Ama bu tür soruları böyle çözmeyi tercih etmiyoruz. Bu uzatıyor yolu. Peki ne yapabilirim? Daha önce anlattığım ders konu videolarında onu izlemişseniz hatırlayacaksınız. Şunu söyledik. Düzgün kaplarda sıvı basıncını bulmak istiyorsanız arkadaşlar ağırlığı yüzeye böleceksiniz. Düzgün kaplarda sıvı basıncını bulmak istiyorsanız ağırlığı yüzeye böleceksiniz. Yüzey alanlarımız aynı nokta zaten. O zaman sıvı basıncını kim belirler arkadaşlar? Ağırlık belirler. O zaman K'daki basıncımız nedir arkadaşlar bizim? M'dir. M demek ağırlık demek gerçekten çarpı. L'deki basıncımız nedir arkadaşlar? Toplam kütleye bakın. 4M'dir. Oran sorulduğuna göre bizim basınçlarımızın oranı 1/4 olmak zorundadır. Geldik arkadaşlar diğer özel sorumuza. Bakın şekildeki kaplarda gördüğünüz gibi açılarak giden kap var. Normal ve daralan bir kap var. M kütleli buzlarımız var. Bakın içlerinde M kütleli buzlarımız var. Bunları arkadaşlar ısı vererek sıvı haline getiriyoruz. Ve sıvıların kapların tabanlarını yaptıkları basınç kuvveti ilişkisi nedir diye soruyor bize. Ve kaplar genleşme uyarı gelmiş. Şimdi arkadaşlar biz bu kaplardaki buzları ısı verdiğimiz zaman ne yapacak bunlar? Eriyecekler. Eridiği zaman ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde bir sıvı konumlarına geçecekler. Ama burada bir küçük sorunumuz var. Nedir? Kapların tabanları belli değil. Kapların tabanları belli olmadığı için hangisinin daha çok yukarı çıkacağı ya da hangisinin daha aşağıda olacağını kestiremezsiniz. Çünkü biz sıvı basınç kuvvetini neyle buluyorduk formül olarak arkadaşlar? HDGS ile buluyorduk. Dikkat ederseniz tabanları bilmiyorum. Yoğunluğu biliyorum, yer çekimini biliyorum. Yüksekliği de bilmiyorum. İki tane bilinmeyen olduğu sürece ben basınç kuvvetini, sıvıların basınç kuvvetini bulamam. Peki ne yapacağız? Güzel bir teknik açacağız. Yine bunu ders anlatımda size videoda anlattım. Konu anlatımında anlattım arkadaşlar. Şöyle özel bir teknik. Yine hatırlatayım. Şöyle özel tekniğimiz var. Kaplarımız şöyle olsun. Hatırlatma tekniği.
Bunlara birer bardak su koyduk. Birer bardak su koyduğumuz zaman arkadaşlar yükseklikleri bulamıyorum. Neden? Tabanlar belli değil. Peki tekniğimiz ne? Koyduğumuz sıvıların ağırlıkları 10'ar gram olsun mu? Olsun. Peki ben ne biliyorum? Yine bir metot biliyorum, bir teknik biliyorum ben. Biri bana sıvıların basınç kuvvetini sorarsa ben sıvının ağırlığına bakarım. Unutmayın. Sıvıların basınç kuvveti demek sıvıların ağırlığı demektir aslında. O zaman çözüyorum soruyu. Buradaki sıvının ağırlığı 10 muydu? Kütlesi 10 muydu? O zaman tabana yaptığı basınç kuvveti kaçtır arkadaşlar? 10'dur. Peki buradaki sıvının ağırlığı nedir? Tabana yaptığı ağırlık nedir? Dikkat edin. 10'dan daha küçük çünkü yan yüzeyler tutuyor. Mesela buraya 8'lik bir kuvvet, 8'lik bir ağırlık etki eder. Peki burası nedir sizce ne? 10'luk bir sıvı var ama kabın yan yüzeyleri bu sıvıyı sıkıştırdığı için oradaki sıvı ağırlığı daha fazla olur ve ben basınç kuvvetini daha büyük görürüm. Demek ki en büyük basınç kuvveti burada, sonra burada ve sonra burada olur. Bakın bu tekniği gelin buna kullanalım. Buradaki buzlar eridiği zaman 10'ar gram olsun mu arkadaşlar? Olsun. Bakın şu sıvıyı yan yüzeyler tutmaya başlamış. Demek ki buraya düşen sıvı basınç kuvveti 8 gibi kabul edebilirim. Buradaki ağırlık direkt tabana düştüğü için basınç kuvvetini 10 kabul edebilirim. Ederim, edebilirim de değil, ederim. Burada 10'luk bir sıvı var. Bakın yan yüzeyi sıkıştırıyor. O zaman buradaki basınç kuvveti kaçtır arkadaşlar? 12, 13, 14 gibi bir sayısal değerdir. O zaman cevabımız ne çıktı arkadaşlar? En büyük basınç kuvveti M'de, sonra L'de, sonra K'da gözlenir. Şimdi arkadaşlar geldik diğer özel sorumuza. Gerçekten güzel bir sorudur. Bu soruları ben yazdım arkadaşlar hepsini, bilginiz olsun. Yani hayatımız boyunca özel derslerde ve dershanede karşılaştığımız iyi öğrencilerle birlikte paylaştığımız sorular. Bunları da şu anda sizinle paylaşıyorum. Kulakları çınlasın arkadaşlarımızın. Şimdi arkadaşlar bir katı cismimiz var. Katı cismin üzerine bir K cismi ve bir L cismi koydum. Cismim sıvı içinde şekildeki gibi dengede ve bir şart vermişim. Ne demişim? Yoğunluk ilişkisi vermişim. İşte DK, D sıvı, D L arasında bir ilişki var. Şimdi soruya başlayalım. Önce K cismi sıvıya bırakılıyor. Sıvı yüksekliği H1 oluyor. Ardından L cismi sıvıya bırakılıyor. Sıvı yüksekliği H2 oluyor. Aradaki ilişki nedir diye soruyor. Arkadaşlar bu da yine zor bir soru kabul edilir. Kuralını bilirseniz rahatlıkla yapabilirsiniz. Başlayalım. Kural neydi arkadaşlar? Kuralları hatırlayalım. Bir cismimizin üstünde K cismi olsun. Sıvımız da şöyle olsun. Eğer K'nın yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyükse cisim ne yapar arkadaşlar? Tabana batar. Tabana battığı zaman sıvının yüksekliği ne olur arkadaşlar? Azalır. Yani ben K cismi sıvı için attığım zaman cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyükse cisim tabana batar. H yüksekliği ne olur? Azalır. Bu bir bilgi kullanacağız. Öbür bir bilgi arkadaşlar.
Yine bir sıvımız olsun. Bu sefer de bir M cismimiz olsun. M diyelim. M'nin yoğunluğu da sıvının yoğunluğundan küçük olsun. Eşit ve küçükte aynı şart var arkadaşlar, unutmayın. Eşit de olsa aynı şartı sağlayacağız. Eğer cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük veya eşitse cismi sıvı içine bıraktığımda sıvının yüksekliği arkadaşlar ne yapmaz? Kesinlikle değişmez. İşte ben bu kuralları kullanarak bu soruyu çok rahat çözebilirim. Başlıyorum. Yüksekliğimiz ne? H. Ben K cismini attığım zaman sıvı ne yapacak arkadaşlar? Pardon, K cismini attığım zaman cisim ne yapacak? Tabana batacak. Tabana battığı için ne olacak? Yüksekliğim H1 olacak. Değil mi? K'yı attığım zaman yüksekliğim ne olacak? H1 olacak. Bu H1 H'tan nedir arkadaşlar? Küçük olmak zorundadır. Çok güzel. Sonra unutmayın. Sonra L cismini atıyorum. L cismini attığım zaman ne olacak arkadaşlar? Ne diyordu? L cismini attığım zaman sıvının yüksekliği değişmez. İşte burada arkadaşların çoğunun yaptığı hata vardır. L cismini attığımız zaman H2'nin H'a eşit olduğunu düşünürler. Sakın sakın düşünmeyin. Dikkat edin. K cismi sıvının içindeyken siz cismi atıyorsunuz. K cismi sıvı içindeyken zaten sıvınız ne yaptı? Aşağı düştü. L'yi attığınız zaman yine aynı sıvı yüksekliğini sağlamak zorundasınız. Yani sonuçta H2 H1 eşit olur. İlişkiyi kurarsak H2 H1 H olacaktır. Evet arkadaşlar, diğer konularında ileri seviye fizik sorularını sizlerle paylaşacağım. Beni takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olursanız sorulardan ilk önce siz haberdar olursunuz.